Just because I'm fat, that doesn't invalidate the things that I say.
Bu kadın öldü.
You ready to get supersized?
Bu kadın da ölmüştü.
I've got three McDonald's breakfast sandwiches. Which one's the best?
Maalesef bu adam da öldü.
Join me on my Fat Positive Radio Show.
Bu program çok uzun süremedi çünkü konuşan kadın ölmüştü. Hepsi gülümsüyordu. Kameraya bakıp iyiyim diyordu. Ama hiçbiri iyi değildi. Bazen en büyük yalanı kendine söylersin. Bir sorun yok dersin ama sorun çoktan başlamıştır. Benim işim sadece kalori listesi yazmak değil. Bu yalanı sana fark ettirmek. Çünkü bu sadece bir kilo meselesi değil. Bu göz göre göre bir yok oluşun hikayesi. Ve sen hala ama ben mutluyum diyorsan bence bedenin senin kadar ikna olmamış. Kendini sevmek demek kendini kandırmak değil. Kendine söylediğin doğruları kaldırabilecek güçte olmaktır. Ama işte tam da bu yüzden birçok insan o gücü görmek yerine tartıyı görmezden geliyor. Kıyafet dar geliyor, kabahat çamaşır makinesine atılıyor. Nefes nefese kalıyor, hava sıcak deniliyor. Her sabah yorgun uyanıyor, önemsenmiyor. Oysa gerçek hep orada. Bedeni zaten her gün alarm veriyor. Ama duymak istemeyene davul çalsa bile nafile. Kendine şunu sormalısın. Gerçekten mutlu muyum? Yoksa sadece kabullendim mi? Çünkü bazı alışkanlıklar konfor değil, çürümenin başka adıdır. Ve eğer buraya kadar dinlediysen içinde bir yer hala değişmek istiyor. İşte bu fark etmeden attığın en büyük adım.